Hadi çık. Hadi gel gel. Amine Hanım'ın park keyfi. Opa! Seni buldum. Hadi koş bakalım. Hop. Abu. Bir şey <laughs> yok hadi.
Siz oynayın, devam.
Ayıp.
Evet dur. Kaç kaç. En büyük
Hadi gel. Gel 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 gel. Abo geliyor geliyor. Trafik sıkıştı. Sakin ol. Hadi koş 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 koş.
Artık böyle oynayalım. Baba sen de git.
<laughs> Hayır.
Ne oldu?
Hayır. Hayır tamam. Hadi gel devam et sen.
Hadi. Gel yukarı geri çık.
Vik vik. Tamam bir şey yok bir şey yok.
Gel Ezgi.
Ne oldu?
Ezgi sen yukarı çık, tamam mı?
Amine. El salla. El salla.
Yukarı çık yukarı. Yukarı git kaydıraktan kay, ben seni aşağıda bekliyorum.
Hadi gel. Bak kayacak kayacak çık oradan.
Şunu falan da çıkarma.
Geliyor geliyor geliyor. Abo.
Dur dur, bacakları acıdı. Dur dur.